Yapıyoruz. Halkımız işte birinden bir şey duyuyor, ona inanıyor ama birinci ağızdan sahada olan biri olarak hani bunun aslında piyasayla birazcık paylaşılması lazım ki malumunuz biraz da enformasyon, yani bilgi anlamında bir bilgi kirliliği var. Doğru bilgiye ulaşmakta insanlar zorlanıyor. En doğru kişilerden biri olarak siz hani bu durumda bizim gelişmeler nedir? Ne hazırlıklar yapılıyor? Ne planlar yapılıyor? Buradaki potansiyelimiz ve bunun yaratacağı bize tabii çarpan etkisinin bizi nerelere taşıyacağını merak ediyorum.
Şimdi Rusya'nın bu Ukrayna savaşından sonra Avrupa Birliği'nin Amerika'nın baskısıyla takınmak zorunda kaldığı tavır, hareket, kendi bağımsız kararı değil.
Zararına olsa dahi.
Evet, bu da bu arada şunu özellikle vurgulayalım. Dünyada ülkelerin istikrarı güçlü liderliklere bağlı.
Doğru.
Avrupa Birliği gibi lideri olmayan birçok kişinin görüş belirtmeye çalıştığı bir noktada sizin lideriniz bir başkası oluyor o zaman. Size baskı yapıyor. Merak etme gazını da veririm. Kapıları kapat diyor. Talimat veriyor ve kesiyor. Resmen pozisyonu bu Avrupa Birliği. Bunu da belirtelim. Tabii ki güzel gelişmeler var. Yeşille ilgili, dönüşümle ilgili o ayrı bir konu. Buraya geldiğimizde Rusya'nın da aslında koşulların getirmiş olduğu bir zorunluluk Türkiye'yi burada enerji merkezi olarak istemesi. Neden? Çünkü Rusya'nın çıkarttığı gaz var. Diyor ki biz sizinle anlaşamıyoruz. Eyvallah. O zaman sözüne güvenilir. İstikrar içinde devam eden bir ülke bulalım kendimize. Liderliği de olsun bu ülkenin. Profile bakıyorsunuz. Benzer bir olayı tahıl krizinde yapmış. Dünyanın belli bir kesimini ve Avrupa'yı neredeyse açlıktan koruyacak bir önlem almış burada. Çözüm yapmış. Bir mutedil bir davranışla herkese karşı Türkiye ortaya çıkan durumda bu liderliği elde etmiş ve herkesin görüşüne, kararına, liderliğine başvuran bir pozisyona gelmiş. Tahıl krizi için söylüyorum. Bunun bir benzeri de aslında ikiz bir durumu da enerjiyle ilgili ortaya çıkıyor. Aynı durum. Şimdi ne olursa olsun dünyanın kan damarı dedik enerji.
Tabii.
Bu enerjinin akması lazım Avrupa Birliği'ne. Çünkü çıktığı noktada bir değer atfetmiyor. İsrail'in kendisine yetebilecek 570 yıllık doğal gazı var. Ne yapacak? 570 yıl ben bunu kullanacağım mı diyecek. Mümkün değil.
Demeyecek tabii.
Bunu işte ihraç etmesi gerekiyordu. Çıkış yolu olarak kendi aralarında bir senaryo yazdılar. EastMed projesiyle çöktü 2 yılda. Türkiye dirayetli bir duruş sergiledi. Tüm oradaki ülkelerin Amerika liderliğindeki politikasına Libya'da hani ne işimiz var Libya'da deniliyordu ya, bu işimiz vardı işte Libya'da. Aldığı kararla kesti, projeyi çökertti. 2022'de Amerika dedi ki desteğimizi çekiyoruz, böyle bir proje yapılamaz. Döndü Türkiye'ye. Burada oklar. Ne oldu? Doğu Akdeniz'deki enerjinin Türkiye'den sevk edilmesi durumu. Rusya için de aynı şey geçerli. Kuzey Akım 1 kapatıldı, Kuzey Akım 2 kapatıldı. Rusya'dan şu anda Avrupa'ya gaz sevkiyatını sağlayan bir tek Türk akım var.
O da bizim proje Rusya ile gerçekleştirdiğimiz Adriyatik tarafına doğru gidiyor Yunanistan üzerinden. Buraya baktığınız zaman Rusya da düşündü ve dedi ki koşullar beni buraya götürüyor. Türkiye'nin enerji merkezi olmasına kimse itiraz etmez. Biz Türkiye'ye gazımızı satalım. Hatta Türkiye dedi ki burada kendi tezini ortaya koyarak ki bu da tabii ki 2017 Milli Enerji ve Maden Politikası'na dayanıyor. Koşullar da buraya getirdi ve bu liderliği çok da güzel uyguluyor politik olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın da liderliğinde Türkiye. Türkiye'de bir adım daha ileriye götürdü ama bugün verilen karar değil. Bir örnekle vereyim. 2016 yılında EPİAŞ kuruluyor. Dijital bir altyapı oluşturuluyor. Şu anda dünyanın enerji merkezi olmasından, Avrupa'nın ve bu coğrafyanın enerji merkezi olmasından bahsediliyor. Bir doğalgaz borsasından, bir enerji borsasından bahsediliyor. Hangi kurum? Bir bakıyorsunuz EPİAŞ. EPİAŞ'ı ne zaman kurmuşuz? 2016. Demek ki bu bugünün kararı değilmiş stratejik olarak. Bunun altyapısı hazırlanmış Türkiye'de. Bir finans merkezi var. Ne gerek var deniliyor ama Cumhurbaşkanımız diyor ki Hamburg'daki gibi, Hollanda'daki gibi biz Ataşehir'deki finans merkezindeki belli blokları enerjinin merkezi, finans merkezi haline getirebiliriz diyor. Demek ki bunun da bir altyapısı var.
Şimdi karbon sertifikası ile ilgili
EPİAŞ üzerinden ya da Borsa İstanbul ama büyük ihtimal EPİAŞ üzerinden şu anda bir karbon emtia olarak değerlendirilecek ve bunun borsası kurulacak. Bu ticareti de gerçekleştirilecek. Yani emisyon ticaret sistemini kuruyor Türkiye. Şu anda iklim kanununun taslağı bizler de görüşümüzü ilettik mecliste ve bu tartışılacak. Ona göre iklim kanunu ortaya çıkacak. Emisyon ticaret sistemi ve borsası kurulacak bununla birlikte. Ama Türkiye diyor ki hayır, sadece Rusya'nın söylediğine bakmayalım burada. Evet, Rusya bir tez ortaya çıkartıyor. Türkiye diyor ki ben bölgenin enerji merkezi olmak istiyorum. Bununla ilgili sadece Rusya değil, Azerbaycan'ın, Türkiye Cumhuriyetlerin, İran'ın, Irak'ın, hatta Suriye'nin bu savaştan sonra ve Doğu Akdeniz'de dahil olmak üzere yetmez. Sıvılaştırılmış doğal gazları da ben Türk toprakları içinde değerlendirerek verebilirim. Nasıl olacakmış bu? Türkiye'nin LNG terminallerini kurmaya başlayarak 2010'lu yıllarda, 2017'de, 2018'de kimse...
Tuz Gölü havzasının altında, Tuz Gölü'nün altında.
Bakın Türkiye Saros'taki LNG terminalini kurarken memlekette bazı milletvekillerimiz önünde protesto yaptı. Buna ne ihtiyacımız var? Niye milyon dolarlar buraya harcanıyor diye. Şu anda Avrupa bu krizde LNG terminallerinin azlığından dolayı problem yaşadı. Türkiye şu anda 4 tane, ikisi yüzer ikisi sabit LNG terminaliyle, ne demek bu? Gemilerle sıvılaştırılmış gelen doğalgazı bu terminallerde gaz fazına çeviriyorsunuz. Boru hatları üzerinden sevk ediyorsunuz. Bunun için terminal lazım. Kendi kendine olmuyor bu işler. Bunların da altyapısını yapılmış. O protesto edilen LNG terminallerinde lojistik olarak buna hazırsınız.
Yetmemiş, hazır.
Altyapı hazır.
Biraz önce sizin söylediğiniz. Türkiye'nin 2017'nin öncesinde depolama sahaları yok. Bununla ilgili keşifler yapılmış, planlamalar gerçekleştirilmiş. Milli Enerji ve Maden Politikası da denilmiş ki biz 13 milyar metreküp depolama yapacağımız ki 55 milyara baktığınız zaman yaklaşık %20'den fazlası. Enerji Bakanlığımızın açıkladığı verilerde 5.4 milyar metreküpten 13 milyar metreküplük depolamaya gideceğiz diyor. Siz bir de enerjiyi depolayacak rezervleri oluşturuyorsunuz Tuz Gölü ve Silivri'de. Bunların